Jojo. Ne seyrediyoruz? Jojo. Açayım hemen Jojo'yu açayım. Baby TV mi, Jojo mu, Jetix mi? Hangisini açayım söyle. Evet, Baby TV'yi açıyorum bize göre. Jojo'yu açıyorum. Jojo. Tamam, Jetix'i açıyorum. Jetix.
Yok çocuğum ama dedi bilmem ne dedi gelmeyecek.
En iyisi ben Baby TV'yi açayım gene.
Ben de kendi çocuğum de acıma.
Bence.
Ya da acıma.
Tamam.
Daddy, daddy, daddy. Bak daddy.
Baby TV. Hangi TV?
Dedi görme. Bilmem ne bize de anlatacak. Dur.
İstersen bir de Jojo'yu açalım.
Amca çocuğu acıma.
Jojo. Jojo'yu açayım, Jojo'yu. Açmayayım, Jojo da birazcık evet daha böyle.
Çocuğa.
Jetix açayım, Jetix'i.
Dedi acıma.
Jetix'i açıyorum. Bak Jetix.
Dedi.
Jojo'yu açayım mı?
Dedi acıma.
Jojo'yu açıyorum. Bak Jojo.
Televizyon mu seyrediyorsunuz?
Hayır, Digitürk seyrediyoruz.